Özgüven kaybını şu anda değerli izleyicilerimiz de Lider Fight Arena ekranlarından izliyor. Lider Haber TV'desiniz şu anda. Canlı yayın konukları Adem Kılıççı ve sevgili Avni Yıldırım. Burada seninle göz göze gelmekten çekiniyor.
Abi o bir psikoloji de orada. Şimdi bunlar beni küçümsemişler abi, çalışmamışlar. Bizim hoca orada hemen taktiği değiştirdi. Şimdi abi Mike Tyson Lennox Lewis maçında köşedeki hocalardan biri yani Lennox Lewis köşesinde. Bana geldi o zaman Adem abi, sen de biliyorsun konuyu. Taktiği değiştirdi direkt. Dedi ki Avni dedi ilk 5 round
Basma dedi.
basma, onu yaptı atak kır dedi. Sadece dedi amorti et dedi. O rüzgar, o sert rüzgarları dedi atlattığımız zaman dedi 5 round.
O yorulacak.
Maç dedi bizi yorulacak dedi o. Çünkü bu çalışmamış dedi.
Sevgili Avni bak şu anda
Çünkü söylediği tek şey 3. roundda seni knockout edeceğim dedi abi.
Avni de gözlerini hiç kaçırmıyor.
Hiç sevmem bu arada. Hiç. Böyle bir muhatap olduğum bir insanın senden başka bir yere bakması çok rahatsız eder beni.
Çok çirkin bir hareket değil mi abi?
Yani konuşursun ya böyle seni dinlemez ya. Abi dürtesin gelir ya.
Bunu taktik olabilir mi ama?
Ben dürterim direkt. Bana bak derim yani direkt.
Evet, diyor ki seni umursamıyorum diyor yani. Seni umursamıyorum.
Derim, direkt ben dürterdim yani.
Hani bir tane Türk boksör gelmiş buraya.
Şöyle bir dokunurdum. Şöyle bir dokunurdum. Bana bak bana.
Bana bak.
Benle dövüşeceksin derdim yani.
Evet o zaman değerli spor severler ve sevgili Avni bunu geçtik.
Kibirliler.
İkinci Chris Eubank basın toplantısına gidelim. Öncesinde sevgili promotörün Ahmet Öner'in bayağı bir sürtüşmeli geçti o basın toplantısı.
İngilizler de abi tam bir çirkefler ya. Bunlar basın konferanslarında falan abi tahrik ediyorlar. Oradan laf atıyorlar. Abi muhatap olduğun bir kişi de yok yani. Hani basın konferanslarında şimdi 5-6 kişi oturursun. Onun ekibi, senin ekibin hani karşılıklı konuşulur. En sonunda finalde de başarı dilersin. Sonra herkes maç saatini bekler. Yavaş maç gününü bekler. Abi İngiltere'de şey vardı. Chris Eubank'in ekibi hep bir tahrik edici sözler, hep böyle bir şey küçümseyici, hep alaycı, hep şey, hep böyle tahrik edici.
Ama bizim taraftarımız da vardı. Çünkü tezahüratlar falan arkadan gelen sesler.
O zaman
Sevgili yönetmenim şu an ekranlara getirdi. Dilerseniz basın toplantısına gidelim, bir dinleyelim.
Gerçeklerle karşılaşacaksın.
Du wirst es, you will on Saturday see the real fight.
Yani bize ne anlatıyorsun sen?
We do boxing. What are you teaching me?
Ne anlatıyorsun? Biz de oraya bale yapmaya gitmeyeceğiz.
We don't go to make aerobic here.
Sen önce bir anla bakalım bir gerçekleri. Önce bir nerede olduğunu bir anla.
You have to understand the reality.
Ne konuşuyorsan sen ne konuştuğunu da bilmiyorsun.
Basın
Burası basın konferansı.
You don't know what you are talking.
Burası basın konferansı.
Sen başladın silahlarla.
Yani ne yaptığını bilmiyorsun bence şu an. Ne konuştuğunu da bilmiyorsun. Konuşmak için konuşuyorsun.
You don't know what you are talking. You start with your weapons and guns and whatever. I did not start with it. You started. So what are you talking? Du unterbrichst den Jungen nicht.
Lass ihn, lass ihn, lass ihn, lass ihn,
Bitte, bitte, bitte.
One minute.
Du unterbrichst ihn nicht.
lass ihn, lass ihn.
Peki her şeyin böyle ticaret olduğunu, her şeyin bir meslek olduğunu
Zimmer.
Red mich an.
söylüyorsan dün neden basın konferansına gelmemeyi tercih ettin? Neden halkın önüne gelmedin? Neden kendini orada göstermedin? Neden kaçtın basın konferansından?
Why did you show not yesterday up when you have no emotions? Why? What happened there? Why? Why?
Okey ticaret, para.
Why? Okay, it's business.
Neden gelmedin o zaman dün?
What?
Zaten gerçeklerle karşılaşacaksın.
Fight.
Evet Avni burada Türkiye'de dillere pelesenk olmuş.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın kullanmış olduğu o kelimeyi söyledi. One minute dedin.
One minute.
One minute. Avni seni niye çıldırttılar orada?
Ya İngilizler biraz şeyler, holigan böyle.
Holiganizm var onlarda, evet.
Holiganizm var abi bunlarda. Bunlar şimdi
Biz de öyleyiz. <laughs> Biz de öyleyiz yani.
Onlar kadar değiliz.
tahrik etmeyi çok seviyorlar. Bir de biz o zaman biraz daha tecrübesizdik abi şimdi. O zaman daha tabii bu arenalar şimdi çok az.
Bu işlerin PR olayları da var yani.
Aynen abi.
Biz orada evet.
Tabii ki. Bunlar tabii orada biraz biz tecrübesizdik. Ya daha farklı tepkiler verebilirdik orada yani. Orada o tepki, orada tahriklere karşı daha farklı bir şey oldu. Mesela Anthony Dirrell'de biz onu tecrübe ettik. Ya bize çok tahrikler oldu, şey oldu. Ama ben hiç odamdan dışarı çıkmadım. Muhatap dahi olmadım. Bana söylenen, bana yapılanlar, bana o işte seni beni küçümsemeleri falan öyle bir tecrübe oldu ki Chris Eubank maçı. Anthony Dirrell maçında ben odamdan dışarı çıkmadım. Çıkıyorum, antrenmanımı yapıyorum, kilomu düşüyorum. Varsa konferans falan onlara gidiyorum. Konuşacağımızı konuşuyoruz. Kendimi odaya kapatıyordum. Yani orada biz tabii ki iyi bir tecrübe etmiştik yani. Abi sonuçta biz bir şey gibi hazırlanıyoruz. Antrenman, dinlen, antrenman, dinlen. Hani böyle bir kurt köpeğini nasıl böyle kapatırsınız, pitbull köpeğini kapatırsınız böyle 3 ay boyunca bir çıkar saldırır yani öyle bir, ama biz tabii bunu doğru yönlendirmek gerekiyor abi. Doğru psikoloji, doğru şey hem içeride hem dışarıda.
Avni, MR. Robot senin lakabın.
Hı?
Bu lakabı kim taktı?
Abi Marco Antonio Perivan vardı. James DeGale ile beraber kalmış o zaman. Olimpiyat şampiyonu. Adem abi de iyi tanıyor. Beraber aynı dönem boksörler zaten. 2008 olimpiyat şampiyonu. Onun ben dişini kırmıştım abi şeyde. Badou Jack maç öncesi. Unification maç var o zaman şeyde. Son sparingi benle yapıyor abi. Ben de Miami'ye yeniymişim Adem abi. Dediler ki burada bir Türk boksör var demişler. Hani antrenmana gelsin son sparingi demiş faydalı olur falan. Ben de abi jet lag var. Daha yeniymişim. Hiçbir şey. Ben çıktık gittik. Abi ben James DeGale orada bir dayak attım. <laughs> Abi bunun dişi kırıldı. <laughs> Abi ondan sonra Badou Jack maçı da bunun berabere bitti. Maçtan sonra işte dişini falan soruyorlar. O diyor ki işte bir tane Türk boksör vardı bana saldırdı orada falan filan şudur budur.
Badou Jack İsveçli çocuk değil miydi?
Aynen abi bravo. Dünya şampiyonu o zaman abi.
O bizim zamanımızda da vardı o ya.
Abi bravo abi aynen.
Çok da iyi değildi bak mesela.
Aynen abi. O zaman WBC.
Sonra gitti profesyonelde dünya şampiyonu oldu.
Demek ki sizler yoktunuz orada.
Aynen abi.
Yani
Ondan sonra biz o zaman abi tamam dedik, biz istediğimizi aldık. Biz orada amacımız oydu zaten. Bizi orada bir de mesela bir Türk boksör vardı bana vesaire.
Yani sparring'de bile ünvan yaptın.
Abi orada yaptık yani. <laughs> Abi orada yaptık. Orası iyi oldu.
ama bunlar önemlidir.
Kesinlikle.
Gözdağıdır. O dedikodu her yere gider.
Aynen abi.
Kesinlikle.
Bravo abi orada.
Tabii her yere gider.
Çünkü boks camiası büyük aynı zamanda küçük abi. Çok çabuk yayılıyor her şey.
Adem sana gelelim. Swordsman.
Ha.
Evet, yani Kılıç, Kılıççı.
Yani kılıç.
Yani bu benim şeyim yani.
Soy isminden türettiğin bir
Soy ismi, evet. Biraz daha global olsun dedik ismimiz. Yani <clears throat> oraya başka bir şey yazılabilirdi tabii ki. Daha farklı bir şey de yazılabilirdi ama böyle kendi ismimle örtüşen bir şey olsun istedim. Bu Survivor'da da açıkçası güzel bir ilgi gördü ve sevdiler. Yani artık o bir şey oldu, böyle bir ismine nasıl MR. Robot, Avni lakap olur ya, oturur ya, o da bana oturan bir lakap, bir nickname gibi bir şey.